Mbappe bak bak. Bak bak bak. Uçak gibi uçak. Kimse tutamıyor oğlum.
Onun bencilliği yüzünden gol olmadı.
Ya bırak.
İçeri pas atsa adam boş kaleye gol atacaktı.
Dur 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 dur. Kontra çıkıyorlar. At lan.
Lan at sola! At lan!
Atsana çık.
Ay.
At lan sola!
Çık oğlum.
Ay.
At!
Ay bağırmayın be.
Allah seni yapmasın ya.
Dur be.
Ya biraz sakin sakin izlesenize şu maçı.
Tamam tamam.
Hayvan herif çık git buradan.
Bak bak bak.
Gerizekalı ne yapıyorsun ya sen? Hayvan şerefsiz.
Ah be.
Bu kaçar mı be?
Gerizekalı.
Oğlum atsana.
Ya bir susun, bir
Lan
At hadi.
susun.
Saçmalamayın. Ben bir şey yapmadım ya.
Alt katta bir şeyler oluyor.
Terbiyesiz.
Ya ben bir şey yapmadım diyorum.
Bu yeni gelen kızlar alt kata taşınmadı mı?
Ya yürü git be.
Evet oradan geliyor.
Elim çarptı sadece.
Bak bak bak.
Defol git buradan, polis çağıracağım yoksa. Zekalı.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Polis falan diyorlar.
Yürüyün bakalım.
Gördüm işte ne yaptığını. Aptal herif.
Bir maç izletmediler ya. Hay Allah'ım.
Hayvan herif o elini kırarım lan seni. Terbiyesiz.
Saçmalamayın.
Ne yaptığını gördüm.
Ben bir şey yapmadım ya.
Sen ne yapıyorsun be gerizekalı?
Elim çarptı ya.
Taciz ettin işte. Gördüm. Biz buraya oturmaya geldik.
Ya bırak ya.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Ahlaksız herif.
Ya ben bir şey yapmadım diyorum.
Ben sana göstereceğim gününü.
Elim çarptı sadece.
Evet biliyoruz, gördük işte.
Ahlaksız herif.
Hop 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 hop.
Hey hey!
Gördük.
Dağılın dağılın.
Sakin ol.
Allah.
Allah Allah ya.
Açın tamam tamam.
Ne oluyor ya?
Yanlış anladınız beni.
Ne yapıyorsunuz kızım ya?
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz siz?
Taciz etti sapık herif.
Ne?
Yapmadım, elim çarptı benim.
Yalan söyleme, gördüm yaptıklarını.
Burası ne böyle ya? Evi kafeye mi çevirdiniz siz?
Evet yaptık, size ne?
Çok yanlış insanlara çattım be güzelim. Polisiz biz.
Şaka mı bu şimdi ya?
Hı.
Şaka değil. Hadi hadi hepiniz bizimle emniyete geliyorsunuz. Hadi.
Tamam hadi hadi.
Geç. Geç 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 geç.
Devam et.
Menekşe biz yaptın
Devam et canım hadi
Siz de.
ya.
tamam hadi.
Hadi.
Ne bileyim kızım ya, şansımızı
Hadi hadi.
Hadi.
seveyim.
Devam edin tamam hadi ya.
Hadi.
Evi kafeye çevirmek nedir ya? Hele ki pandemi zamanı. İyi.